Sayın misafirlerimiz, İzmir Tarihi Liman Kenti'ne hoş geldiniz. Sizlere İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmaları kapsamında Güzel İzmir'in kalbi, UNESCO Dünya Mirası adayı Tarihi Liman Kenti'nin geçmişten günümüze kültürel önemini anlattığımız, tarihi kent merkezini deneyimlemenize yönelik farklı temalarda rotalar paylaştığımız sunumumuzu gerçekleştireceğiz. Sayın misafirlerimiz, kendi güvenliğiniz ve keyifli bir seyir için lütfen çevrenizde bulunan maket ve video gösterim araçlarına dokunmayınız. Çocuklarınızı yanınızdan ayırmayınız ve sizi yönlendirecek personelin talimatına uyunuz. Herhangi bir sıkıntı yaşadığınız takdirde lütfen personelden yardım isteyiniz. Sunum esnasında yüksek sesle konuşulmamasını ve telefonlarınızın sessize alınmasını rica eder, keyifli seyirler dileriz. Bundan 12.000 yıl önce dünyada son buzul çağı biterken bazı insan toplulukları ilk buğdayı toplamakta ve ilk köyleri inşa etmekteydi. Yerleşik yaşama geçiş fikri Cilalı Taş döneminde doğdu. İnsan sadece belirli coğrafyalara yerleşti ve o nadir bereketli coğrafyalardan biri de Batı Anadolu'ydu. Buradaki yerleşimlerden Yeşilova'da 8500 yıl sürecek muhteşem bir kentin öyküsü başladı. Milattan önce 6500'lerde deniz seviyesi bugünkünden 20-30 metre daha aşağıdaydı. İzmir Körfezi henüz oluşmamıştı. Yerinde ağaçlıklar ve derelerin doldurduğu Bornova'ya dek uzayan verimli bir ova vardı. Egeli bir topluluk burada yaşam kurdu. Anadolu'dan başka gruplar da geldi. Yeni gelenler kuzeye yerleşerek Yassıtepe'yi kurdular. Yaşamın 1200 yıl sürdüğü Yeşilova'nın aksine Yassıtepe'de yerleşim 2000 yıl daha sürdü ve İzmir'in yolculuğu denize bakan kayalıklar üzerindeki bir başka yerleşimde devam etti. İzmir ikinci kez Milattan önce 3000'lerde Bayraklı'da kuruldu. Göçle gelen Yunan kavimleri Bayraklı Tepesi'nde kurdukları kente smyrna adını verdiler. Simirnalılar denizi iyi tanıyor, güzel kumaşlar dokuyor, metalden mücevherler yapıyor, ticaretle edindikleri varlıklarını koruyucuları Athena'ya sunuyorlardı. Büyük Ozan Homeros'un kenti olduğuna dair güçlü tezlerin bulunduğu smyrna, sona doğru komşu krallıkların istilalarıyla bir hayli yıprandı. Milattan önce 334 yılında Batı Anadolu'ya gelen Makedon Kral Büyük İskender, Simirna'yı görerek komutanlarına daha da ihtişamlı bir kenti yeni bir noktada Pagos'ta kurmaları emrini verdi. Sonrasında smyrna, Pagos üzerine bir taç gibi yerleşen kadifekale ile aşağısındaki liman arasında büyüdü. İskender'in ardından Simirna'yı Makedon generaller, Pergamon Krallığı ve Romalılar yönetti. Tarihçi Strabon'un kentlerin en güzeli olarak tanımladığı smyrna, Akropolü, kent surları, kamusal yaşamın sembolü agorası, tiyatrosu, stadyumu, tapınakları ve mermer döşeli caddeleriyle bu övgüyü fazlasıyla hak etti. Antik çağların sonuna doğru bölgede Hristiyanlık yayılırken smyrna Kilisesi Batı Anadolu'nun önde gelen 7 büyük merkezinden biri oldu. Orta çağlara gelindiğinde Doğu Roma yani Bizans idaresi altındaki Simirna'nın ekonomik ve sosyal canlılığı eskiye göre azalmıştı. 1081 yılında İzmir ve limanına Emir Çaka Bey egemen oldu ve şehir Türklerle ilk kez bu tarihte tanıştı. Çaka Bey'in kısa hakimiyetinden sonra smyrna yine Bizans'ın yönetimine geçti. Ancak Türkler İzmir'i bırakmadılar. Bundan sonra kent bir Türk beyliği olan Aydınoğulları ile Bizans'ın arasında gidip gelen çekişmeli bir dönem yaşadı. Bu çekişmenin başrolünde liman ve limankale vardı. Liman bölgesi Latinlerin, kadifekale çevresi ise Müslüman Türklerin yaşam alanı olmuştu. Simirna'nın bu iki başlılığını 1402'de şehre gelen Timur çözdü. Liman kaleyi tamamen yerle bir ederek şehri Aydınoğullarından Cüneyt Bey'e bıraktı. İzmir bundan sonra tamamen Türklerin oldu. İzmir, Osmanlı'yla 500 yıl sürecek uzun bir döneme girdi. Sınırı bugünkü Anafartalar Caddesi olan liman doluyor ve dolan zeminin üzerinde Osmanlı çarşısı Kemeraltı oluşuyordu. İzmir, doğudan gelen kervan yollarını karşılayan limanı sayesinde büyük bir ticari üstünlük sağladı. Bu hareketlilik kentte konaklama ihtiyacı da doğurdu ve Kemeraltı'nda işlek bir hanlar bölgesi oluştu.
İzmir'in mahalleleri ve gündelik yaşantısı da dönüşmeye başladı. Türk mahalleleri Kadifekale çevresinden biraz daha aşağıdaki Agora bölgesine kaydı. Bu dönemde İzmir'e gelen Sefarad Yahudileri de Agora ve aşağısına yerleştiler. Havralarını buralarda inşa ettiler. Rumlar limana yakın eski mahallelerinde, Ermenilerse bugünkü Basmane civarında konumlandılar. Avrupalı tüccarlar eskiden Latinlerin yaptığı gibi liman kale ve çevresinde yer edindiler. Birkaç yüzyıl içinde aileleri de İzmir'e yerleşecek, Levanten topluluklarını oluşturacaklardı. Kiliseleri ve diğer sivil yapılarıyla onlar da çok çehreli İzmir'in bir parçası oldular. 1800'lere gelindiğinde İzmir, sanayileşen Avrupa'nın ham madde ihtiyacına yönelik olarak yakın tarım alanlarında yetiştirdiği ürünleri ihraç ediyor ve yine Batı ticaret ağlarının içinde kalıyordu. Kent bir yandan kordon üzerinden Punta'ya doğru büyüyor, diğer yandan da Karataş ve Güzel Yalı'ya yayılıyordu. Merkezde ise 1800'lerde başlayan Osmanlı modernleşme hareketlerinin yansımasını İzmir'in yeni merkezi konak belirliyordu. Eski Voyvoda Konağı, hükümet konağı olarak idarenin merkezi olurken askeri reformların simgesi, kent silüetine de özellikle yerleştirilen Sarı Kışla oldu. Devletin eğitimdeki varlığını sonrasında Atatürk Lisesi olarak yeri değişecek olan İzmir İdadisi Lisesi, kamu sağlığındaki reformları, bugün Konak Hastanesi olan Gurebai Müslimin Hastanesi, hukuk reformlarını ise şimdiki Konak Katlı Otoparkı'nın bulunduğu yerde yapılan Vilayet Hapishanesi yansıtmaktaydı. Tüm zamanlar içinde İzmirlilerin üzerinde konuşmadan anlaştığı yegane sembol kuşkusuz Saat Kulesi oldu. Amacı modern zamanı İzmir'e hatırlatmak olan Saat Kulesi. Osmanlı modern zamanı yakalama çabalarında geç kalmıştı. Reformlar ihmal edilmiş ülkenin topraklarını korumaya yetmedi. Bir gün 1 Mayıs sabahı bu en renkli ve en sesli şehirde zaman nefesini tuttu. Konak Meydanı işgalin ilk tanığı oldu. Bir zaman sonra anlayacaktık ki aslında konak bir devre veda için, bir ulusun kurtuluş hareketi ve bağımsız modern bir Türkiye fikri için zamanın başladığı noktaydı.
Anne.
Genç Cumhuriyet'in ilk yıllarında İzmir bilinçli olarak Ulusal Kalkınma Hareketi'nin öncü şehri seçildi. Bunun nedeni ise İzmir'in geçmişten günümüze bir kültür ve ticaret merkezi olan tarihi liman kenti olmasıydı. İzmir'in ilk İktisat Kongresi'ne ev sahipliği yapması, Kültür Park ve Enternasyonel Fuar'ın burada kurulması tesadüf değildi.
Çok kültürlü mazisinden hoşgörüyü, ticaretle yoğrulan kültüründen işbirliğini, benzersiz doğal zenginliklerinden paylaşmayı miras alan İzmir, ülkemizin ekonomisine, kültür sanat dağarcığına, yaşam kültürüne özgün katkılarla geleceğe hazırlanıyor. Bu değerlerin hepsi İzmir'i keşfetmemiz için birbirinden ilginç rotalar oluşturuyor. İlk rotamızda tarihi liman yolunu keşfedeceğiz. Bu rotada İzmir'i Doğu Akdeniz Havzası'nda benzersiz bir konuma yerleştiren Akdeniz kentlerini ve İpek Yolu'nun uzandığı tüm Asya kıtasını dünyaya bağlayan limana odaklanacağız. Liman yapılarıyla, hanlarıyla, meydanlarıyla, sokaklarının canlılığıyla tarihin izlerini taşıyan bu turda Efes ve Bergama gibi UNESCO Dünya Mirası olma yolunda ilerleyen İzmir Tarihi Liman Kenti'ni doyasıya keşfedeceğiz. İkinci rotamızda dünyanın en büyük tarihi açık hava çarşılarından biri olan Kemeraltı Çarşısı'nı keşfe çıkacağız. Eski iç limanın doldurulmasıyla gelişen tarihi Kemeraltı Çarşısı 17. yüzyıldan beri İzmir'in ticaret merkezi oldu. Burada kelimenin tam anlamıyla aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Bu muhteşem tarihi çarşıda birbirinden renkli dükkanların yanı sıra farklı dönemlerin izlerini taşıyan kültür varlıklarıyla karşılaşacağız. Bir diğer rotamızda Kemeraltı sakinlerinin izlerini takip ederek kentin karakterini oluşturan hikayeleri, yaşadıkları noktaları içeriyor. İzmir'in kuruluş öyküsünden Saat Kulesi'nin saatini 6 günde bir kuran Fethi Usta'ya, kente dokunmuş daha birçok kişinin ve yapıların ilgi çekici hikayelerinin izinde Kemeraltı'nın bize anlattıklarına kulak kabartacağız. Kemeraltı'nda gezerken olmazsa olmazlardan biri de Kemeraltı ve çevresinin en güzel görsellerinin izini takip etmek. Kemeraltı'nın renkli karelerini takip edeceğimiz bu turumuz, kentimizin en çok fotoğrafı çekilen yeri Saat Kulesi ile başlayacak ve tarih açısından olduğu kadar mimari detaylarıyla da öne çıkan Smyrna Agorası'nda sonlanacak. Tadımlık Kemeraltı turumuzda ise Kemeraltı'nın sembolik noktalarını ziyaret ederken alanı beş duyumuza hitap edecek şekilde deneyimleyeceğiz. Tarihi Saat Kulesi, Kızlarağası Hanı, Havra Sokağı gibi vazgeçilmez noktaları ziyaret edecek ve birbirinden lezzetli tatları tadıp enfes kokuları, sesleri duyup özgün renkliliği göreceğiz. Ticaretin ayak izleri rotasında 19. yüzyılda İzmir'e yeni ayak basmış bir tüccarın gözünden şehre bakarak ticaretin çağlar boyu biriktirdiği izleri göreceğiz. Vaktiyle ticareti yönlendiren birbirinden güzel hanları gezdikten sonra kentteki ticari malların son durağı olan eski gümrük binasından Ege Denizi'ne el sallayarak bu tematik deneyimimizi sonlandıracağız.
Yüzyıllar boyunca beraber yaşayan, paylaşan, inşa eden, farklı inançlara ait toplulukların İzmir'de bıraktıkları izleri görebileceğimiz tarihi kentin kutsal mirasları turumuza kentin ilk kuruluş yeri olan Pagos Tepesi'nden başlayıp Kemeraltı'na dek inerek farklı inançlara ait mekanları gezdikten sonra sonlandıracağız. Bu rotada birbirine komşu, barış içerisinde yaşamış farklı inançlara sahip toplulukların izlerini göreceğiz. Elbette İzmir'in gölgede kalmış hazineleri bunlarla sınırlı değil. İzmir'in zenginliklerini kentin bütünüyle paylaşıp çoğaltmayı ilke edinen bugünün İzmir vizyonunda kıyıdan içeriye kentin dehlizlerine ilerleyen rotalar, Göztepe'den Uşakizade Köşkü'ne, Karantina'dan Asansöre, Salhane'den Smyrna Antik Kenti'ne, Turan'dan Bayraklı'nın tarihi mahallelerine, Karşıyaka İskele'den Zübeyde Hanım evine çeşitli imkanları barındırıyor. İzmir bin yıllara yayılan mazisinden damıtılan tarihiyle gizli mücevherlerini gün yüzüne taşımak için sabırsızlanıyor. Bugün yenilenen Havra Sokağı'nda bütün İzmirliler alışveriş yapıyor. Agora'nın yeni açılan giriş kapısı genç, yaşlı, yerli, yabancı tüm ziyaretçileri tarihe davet ediyor. Patlıcanlı Yokuşu'nda kadınlar kooperatiflerini kurdu. Kadifekale üretici pazarından alışveriş yapılıyor. Basmane'de Hıdrellez'i kutluyoruz. Anafartalardan fener alayları geçiyor. Hisarönü lokantalarını üniversite gençleri doldurdu. Kestaneli'deki dükkanlar yerli yabancı müşterilerini ağırlıyor. Emir Sultan'ı, Ayavukla'yı, Beyt Hillel'i ziyaret ediyoruz bayram günlerimizde. Oturup Kadifekale'den seyrediyoruz, uzun uzun bakarak dinliyoruz 8500 yıllık bu muhteşem kent hikayesini. Hatıralarımızla birlikte geleceğe doğru yürürken biz yine iyi ki İzmir var diyoruz.